Merhabalar herkese, hoş geldiniz. Bence alkışlarımız devam etsin. Çünkü bu organizasyonu yapan ekibe kocaman bir alkış rica edeceğim sizden. Arkadaşlar şahane bir iş başardınız. Çok güzel bir topluluğu bir araya getirdiniz. Ve gerçekten geleceğimiz gençlere emanet. Bunu burada bir kere daha çok kuvvetli bir şekilde gösterdiniz. Gelecekteki yapacağınızın teminatı bunlar. Sizi buradan tekrardan alkışlıyorum. İyi ki varsınız. Ben Yasemin. Bugün size annemin, babamın, toprağın, mevsimlik işçilerin, Hatay'ın çok selamını getirdim. Mevzular derin, biraz derin şeyleri konuşacağız. 8-9 yıldır bu alanın içerisinde elimden geldiğince yol almaya çalışıyorum, öğrenmeye çalışıyorum. Bir diğer görevim aslında ben de insanları bir araya getirmeyi ve topluluklarla bir şeyler yapmayı çok seviyorum. Ben bir köyde doğdum arkadaşlar. Erzincan'ın Uluçınar köyünde doğdum. Ve tabii ki köy yaşantısı aslında hepimiz şu anda bir kırsal şey var. Hepimizde bir kırsala taşınma, kırsalın iyi olma hali içerisindeyiz. Ama köyde yaşamak inanın ki o kadar da kolay değil. Çok tatlı orada yaşamak, orada büyümek, orada özgürce yaşamak çok keyifli. Ama her yerin belli başlı zorlukları var. Ben yani yatılı köyde olduğumuz için okul sıkıntıları belli başlı tabii ki her şeyin böyle sorunların da içine doğuyorsunuz aslında. Ve yatılı okudum. Yatılı 3 sene boyunca yatılı bir yani köyden uzak, evden uzak. Kaç yaşındayım? 10 yaşındayım. 10 yaşından itibaren böyle evden uzak bir hayatın içerisinde kendinizle mücadele etmeyi öğrendiğiniz bir hayatın içerisinden geldim. Biraz buraları anlatacağım çünkü içinden geçtiğimiz durumlar neden ben buradayım aslında, neden sivil alanın içerisindeyim ya da neden sosyal faydayı güden işler yapıyorum, neden sahanın içerisindeyim ve neden bu mücadelem? Aslında kendimle olan, kendimden yola çıktığım için bugün buradayım. İçinden geçtiğim, yaşadığım hikayeler beni buralara getirdi. O yüzden de böyle biraz geçmişi anlayıp geleceğe selam veriyor olacağız. Yatılı okulda hiç unutmuyorum, böyle gözünüzde hepimizin şeyinde vardır, hikayesinde küçük küçük size dokunan, sizde yer edinen şeyler. İki tane kardeş vardı. Birinci sınıfta yatılı okula gelmişlerdi. Gökmen ve Güler, isimlerini de hiç unutmuyorum. Sanırım 5,5-6 yaşındaydılar. Ve ben ortaokulda yatılı okuldaydım.
Gökmen ve Güler, yani konuşmayı doğru düzgün bilmiyorlardı ama yatılı bir okulda hayatlarını sürdürmeye çalışıyorlardı. Tabii herkes anne oldu, abla oldu, kardeş oldu onlara ve bir şekilde 1. sınıftan başlayıp 5. sınıfa kadar o döngünün içerisindeydiler. Ben o döngünün içerisinde onlarla büyümek, yatılı bir okulda büyümek çok fazla şey katıyor insana. O yüzden çok şükür. İyi ki okuldaydım, iyi ki okuldakiler bana çok şey öğretti ve iyi ki orada paylaşarak, dokunarak, yol alarak yaşamayı öğrendim ki bugün buradayım. Ondan sonraki hayatımız işte okul evreleri hep köyde okul olmadığı için dışarıda geçti. Lisede, ortaokulda falan. Lisede İstanbul'a düştü yolumuz. Evet, malumunuz buradayız. Ben ilk İstanbul'a geldiğimde o kadar karışık bir evrenin içerisine düştüm ki dedim ki bir dakika ya, burada insanlar nasıl yaşıyorlar? Yani çok kalabalık, her şey çok karışık ve yani o kadar tüketim bir yer ki. Dedim ki bir dakika ya, kimse burada hikayenin arka tarafını görmüyor aslında. Kimse kimin ne ürettiğini merak etmiyor ve sadece tüketimin üzerine kurulu bir hayat var. Ve o gün dedim ki bir gün herkes kendi köyüne gidecek İstanbul'da. <laughs> Gidecek bir köyümüz varsa tabii, kalırsa. Ondan sonra da zaten bunu dedikten sonra okul, üniversite yine işte dışarıda ve İstanbul'da geçti birazcık. Yolum sivil toplumla tanıştı. Çünkü kendimi arıyordum aslında. Nasıl iyileşeceğimi, nasıl dokunacağımı, neler yapacağımı durmuyordum yerimde. Yani işte okul zamanında çok çeşitli yerlerde çalıştık, öğrencilik tabii ki. Ama başka şeyler yapmalıydım. Başka yerler beni çağırıyordu diyorlar ya hep. Evet, beni de başka şeyler çağırıyordu. Ve yolum sokakla çakıştı. Bu arada arkada bir tane fotoğrafımızın olması gerekiyor ama benim burada bir basmam mı gerekiyor bir yerlere? Aa, bir dakika, tersten başladık. Evet. <laughs> Bu benim çocukluğum arkadaşlar. Üstümde ablamın ördüğü bir yelek ve içinde bilmiyorum İstanbul'dan gelen muhtemelen kuzenlerimin bir kıyafeti. Hikaye aslında tamamen bu. Yani ben geçtiğim bütün yollar boyunca kendimi aradım.
Ve hikayenin içindeyken de hep işte yolum sokağa çıktı yolum, sokakla çalıştım 4 yıl boyunca. Niye ben buradayım, niye sorularına hep böyle şey, ya evet fayda, işte bir şeyler yapıyoruz, iyileşiyoruz, iyi geliyor şu anda burada olmak deyip böyle soruları hep geçiştiriyordum. Ama sonra 4 yıldan sonra kırsal kalkınmayla ilgili çalışmalara başladım ve daha çok sahada olma fırsatı yakaladım. Bir gün bir projemiz var ve sağ olsun mentörümüz olan mentörüme anlatıyorum böyle projeyi ve o da yurt dışında. İlk defa tanışıyoruz, mentörlük edecek, ben projeyi anlatıyorum. O kadar heyecanla anlattım, anlattım, anlattım. Dedi ki Yasemin bir dakika, dur bir dakika. Proje çok güzel, her şey çok okey. Sen deli misin dedi. Senin derdin ne? Yani seni buraya sürükleyen ne yapmak istiyorsun? Derdin ne ya? Sen niye bunu yapıyorsun? Ben böyle bir kaldım. Yani dedim işte fayda sağlamaya çalışıyoruz kendimizce. Hayır dedi. Bu değil. Bu doğru cevap bu değil dedi. Ve ben orada bir aydınlanma gelir ya, bir aydınlanma yaşarız ya. Bir aydınlanma geldi. Dedim ki ya ben niye yapıyorum bunu? Yani derdim ne? Sürekli koşuyorum, sürekli bir şeyler üretmeye çalışıyorum, sürekli bir yerdeyim. Sonra durdum ve buraya gittim. Evet, ben aslında doğduğum yerde yaralarımla, berelerimle, öğrendiklerimle, eksikliklerimle kendime koşuyormuşum. Bunu öğrenmeye başladıktan sonra, çünkü yaptığımız iş sosyal fayda, bu alanın içerisindeyiz ve herkes gelip size şunu söylüyor ve oradaki kayma noktanız çok böyle çok ince bir çizgidesiniz. Çok iyisiniz, harikasınız, ne güzel işler yapıyorsunuz. Ondan sonra dur, bir dakika, hayır ben çok iyi değilim, ben mükemmel değilim. Ben sadece kendimi iyileştirmek için çıktığım bu yolda elimden geldiğince paylaşmaya, öğrenmeye gayret ediyorum. Bu cevabı verdikten sonra her şey böyle yerli yerine oturmaya başladı. O yüzden de çıktığımız yollar hep böyle bir sancıyla, hep böyle, ya hiçbir yol kolay değil. Şimdi konuşmanın sonunda şeyle bitireceğim. Arkadaşlar yol çok açık, yola çıkın diyeceğim. Ama o yollar çok meşakkatli oluyor. O yüzden de o yolunuzdan asla ama asla vazgeçmeyin. Çünkü çok kıymetli şeyler oluyor o yola çıkınca. Sonra ben bu cevapları verdikten sonra zaten yerli yerine bir şeyler oturuyor ve hikaye oradan başladı. Ben kendimi aramaya çıktım kırsala. Ve tabii ki kırsala çıktıktan <laughs> sonra da kendimi buldum.
Arkadaşlar burada <laughs> yani çok çok tatlı gerçekten. Mevsimlik işçilerle yolumuz kesişti. Niğde'de yaklaşık 4-5 senedir mevsimlik işçilerle çalışıyoruz. Elimizden geldiğince dokunmaya çalışıyoruz. Şimdi size yani zaten iklim kriziyle ilgili, şirketlerle ilgili belirli konuşmalar oldu. O yüzden ben veriler üzerine çok durmayacağım. Sağ olsun hocalarım çok da güzel konuştu. Biraz ben sahadan örnekler vermek istiyorum. Bugün sofranıza gelen şeyin ne kadar farkındasınız? Sofranıza gelen domatesin, kıvırcığın, elmanın ne kadar farkındasınız ve ne kadar sorguluyorsunuz? Ve bunun arka tarafında kimler var biliyor musunuz? Ve hangi şartlarda bunlar sofranıza geliyor biliyor musunuz? Lütfen sizden rica ediyorum. Ben bugün buraya gelip benim konuşmamdan hiç bir şey almıyor olabilirsiniz. Ama tek şey mevsimlik işçiler kalsın kulağınızda. Çünkü siz bugün mevsimlik işçiye sahip çıkmadığınız anda gelecekteki gıdanıza da sahip çıkamayacaksınız. Gelecekte bir gıda olmayacak yiyeceğiniz. Mevsimlik işçiler pandemiyle birlikte daha çok hayatımıza girdi. Biz pandemi zamanında bir yayın yaptık arkadaşlarla. Ve ben orada dedim ki domatesin kilosunu 3-4 sene sonra 40 liraya, 50 liraya alacağız dedim. Daha yukarıya çıkacak dedim. Herkesten böyle bir domatesin kilosu nasıl bu kadar olur, nasıl şöyle olur gibi. Sonra çok geçmedi <laughs> zaten üstüne. Ve biz domatesi, kıvırcık en son 25 TL'ydi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden hikayelerimizin, yani soframıza gelen, hayatımız içinde bu böyle. Arka tarafındaki hikayeyi sorgulamadığımız anda ve sahip çıkmadığımız anda orada sıkıntıya düşüyoruz. Lütfen sofranıza gelen her şeyi sorgulayın. Yediğiniz, giyindiğiniz, sadece sofranıza gelen her şey değil, bugün üstünüzdeki kıyafetleri de sorgulayın. Birazdan bunun hikayesini de anlatıyor olacağım ama şimdi birazcık mevsimlik işçilere gitmek istiyorum. Biz orada ilk çalışmaya başladığımızda şöyle şeylerle de karşılaştık sahada. Daha önce sahaya gidilmiş ama sahanın bir sürdürülebilirliği olmadığı için işte giden, dokunan bırakmış, çıkmış, bırakmış, bir şey yapmış ve çıkmış. O yüzden bir duvar var. Zaten kırsala gittiğinizde de bunu göreceksiniz. Herkeste bir hayal kırıklığı ve bir şey var, bir duvar var. İşte siz de geleceksiniz ve bırakacaksınız. Evet, biz de bazı yerlere gittik ve bırakmak durumunda kaldık. Ama bırakmadığımız tek yer mevsimlik işçiler oldu sanırım şu anda. Çünkü o hikayenin içerisine girdiğinizde sizin bugün sofranıza gelen gıdayı getiren arkadaşlar, o zincirin, o üretim zincirinin %50'sini, %60'ı, ya mevsimlik işçiler o üretim zincirinden çıktığı anda biz bugün burada gıdaya erişemeyiz arkadaşlar.
Yani ciddiyetin farkında mısınız bilmiyorum ama ve artık mevsimlik işçiler köylerde gençler olmadığı için de sadece hani ürün toplamakla kalmıyorlar. Aynı zamanda ekiminde, dikiminde, onların bakımında da çok büyük bir sorumlulukları var. O yüzden de o zincirden mevsimlik işçiler çıktığında biz gerçekten gıdaya erişimimiz olmayacak. Biz gittik sahaya. Biz böyle çok bir yandan böyle telaşlı, mutlu gözler, meraklı gözler karşılıyor, heyecanlılar. Ama hepsinin böyle bir tık şeyinde siz de gideceksiniz, siz de gideceksiniz. Hani siz de bırakıp gideceksiniz kaygısı vardı. Ve ben onlara o gün bir söz verdim. Bir projeyle biz çünkü gittik oraya. Ben dedim ki bu proje bitse de, bizim cebimizde paramız olmasa da biz buraya geleceğiz, sizinle birlikte top oynayacağız arkadaşlar. Ve ondan sonra zaten çok enteresan hikayeler gelişti. Biz çadırlar kurduk, orada eğitimler başladı. Onların orada paylaşacağı bir şey yok çok fazla. Yani işte zaten yalın ayak, çıplak ayak, toprağın üzerindeler. Gidecek bir tuvaletleri yok. Kaç dakikam kaldı arkadaşlar? Bitiriyorum. Harika, tamam. O yüzden de ama o paylaşım dediğimiz paylaşım ekonomisi bugün çokça günümüzde olacak ve konuşacağız ilerleyen zamanlarda. Her derse geldiklerinde eğitmenlerimize ellerinde patates ve narla geldiler. Hocam bugün size nar getirdim deyip böyle tatlı tatlı koşturdular orada. Ellerinde olan tek şeyi paylaşıyorlar. Bugün dönüp kendinize bakmanızı rica edeceğim. Yaşadığımız bu tüketim toplumunun içerisinde bir sürü şeyimiz var. Neyimizi paylaşıyoruz gönülden? Evet, teşekkürler. Sağ olun. Burada çalışmıştık. Burada bir es verip sizin alkışlamanız <laughs> gerekiyordu bu konuşmanın öncesinde. <laughs> Evet, paylaşacak çok fazla bir şeyimiz kalmıyor gittikçe. Ama bu bir umutsuzluk değil kesinlikle. Biz çok güzel topraklar üzerinde yaşıyoruz ve çok güzel değerlere sahibiz. O yüzden de paylaşacak şeylerimizi şu an hemen şurada tuttuğumuzda o kadar çok çoğaltıyor olacağız ki. Ama lütfen arkasından yani yakasına yapışın. Hayallerinizin de, yani toprağınızın da, gıdanızın da sorgulayın bunları. Çünkü bugün siz buradan ses çıkarmadıkça, sorgulamadıkça, artı bir olmadıkça, o deniz yıldızı hikayesi olmadıkça çoğalmayacağız ve gidemeyeceğiz. Ve çoğalamayacağız o zaman.
Onların size ihtiyacı var. Çok fazla ihtiyacı var. O yüzden lütfen onlara sahip çıkarak aslında kendinize sahip çıkıyor olacaksınız. Hikaye ilk yıl projemiz bitti ve ondan sonra ödenek çıkmadı. Çünkü biz mevsimlik işçilerin savunucuları olmaya başladık. Çünkü sahada müthiş şeyler görmeye başladık ve kimse bunun cevabını veremiyordu. Biz hala gidiyoruz arkadaşlar. Verdiğimiz sözü tuttuk ve oraya top oynamaya gidiyoruz. Ve çocuklar büyüyor gözümün önünde. Bir de mevsimlik işçilerin, bunu lütfen gelin konuşuruz daha detaylı. Ben buraya girdim yine çıkamıyorum. 9 tane, her ailenin 9 tane çocuk yapması gerekiyor. Çünkü o 9 tane çocuk iş gücü demek. Yani tarlaya gitmiyorsa bile o kardeşine bakıyor, annesi tarlaya gidiyor, ablası tarlaya gidiyor. Bir şekilde orada böyle enteresan bir hiyerarşi kurulmuş. Biz şimdi gidiyoruz artık onlarla böyle şey olduk, işte bizi gördüklerinde o kadar tatlı, o kadar samimi, o kadar candan gelen bir mutlulukla koşup geliyorlar ki çünkü bırakmadık. Hayat da biraz böyle. Hayat da bizim bırakıp bırakmamamızla ilgileniyor. Sizin ne kadar kurduğunuz o hayallerin peşinden koşmanızla ilgileniyor. Ne kadar mücadele ettiğinizle ilgileniyor. Bugün oralarda yani 3-4 senedir aktif olarak çalışıyoruz ve üreticilerle de birlikteyiz tabii ki. O kadar biyoçeşitlilik kaybı çok fazla var. Şu anda zaten sabahtan beri konuştuğumuz konulardan iklim krizi en çok biyoçeşitliliği şu anda üretimi çok fazla etkiliyor ve fiyatların yansıması da yani görüyoruz, içindeyiz şu anda. İnsanlar yani oradaki yaşayan insanlar da üreticiler de birçok şeyden habersiz, birçok şeyden haberli. Mesela işte TikTok'tan haberliler. Selçuk amca <laughs> vardı, patatesçi Selçuk amca. Bir gün tarlasına gittik, böyle yol üstünden geçiyorduk. Gittik, destek olduk, topluyorlar. Konuştuk, konuşuyoruz şöyle böyle. Yasemin Hanım dedi, Yasemin Hanım sizin TikTok'unuz yok mu? Ben böyle kaldım, nasıl yani dedim. <laughs> Benim TikTok'um yok. O zaman da TikTok daha yeni çıkmış. Ya dedi, sizi TikTok'tan ekleyelim. Ben her gün canlı yayın açıyorum. Buradan takip edersiniz bizi dedi. Şimdi ileri mi dönüşüyoruz? Geri mi dönüşüyoruz? Neresindeyiz bu hikayenin? Şeyler takip ediliyor oradan. O popüler dediğimiz şeyler giriyor hayatımıza. Ama o ürettikleri ürünün o biyoçeşitliliği, mesela Selçuk amca şu anda Niğde'de patates ekemiyor arkadaşlar. Çünkü kayıyor şu anda. Niğde'deki toprak verimliliğinden dolayı şu anda Sivas'a doğru kayıyor. Niğde'de başka üretimler ortaya çıkıyor. Ama kimse bu biyoçeşitliliğinin farkında değil. Ve ne yapacağını da bilmiyor üretici. Nasıl davranacağını da bilmiyor. O yüzden yine burada bize çok fazla iş düşüyor. TikTok takip etsin tabii ki TikTok'u ama alacağı, oradan öğreneceği şeyler de farklılaşsın. İklimi de öğrensin, çevreyi de öğrensin, sürdürülebilirliği de öğrensin. Bizim neyi popülerleştirdiğimiz kıymetli burada birazcık. O yüzden de yine dediğim gibi burada bize çok fazla iş düşüyor. Ve yereldeki üreticiyi, gıdayı unutmadan hareket edeceğimiz zamanlar diliyorum ki öyle de olacak. Sonra şuradan sonra bu benim evimin duvarında asılı çocuklarla yaptığımız bir çalışma, görüyor musunuz bilmiyorum ama el baskısı renkli renkli. Bu aslında biziz şu anda. Buradaki resim ve renkler biziz. Hepimiz farklı renkleriz. Hepimiz farklı değerlerdeniz. Hepimiz farklı düşüncelerdeyiz. Ama bu önemli değil. Ne olduğumuz, hangi renkte olduğumuz, hangi düşüncede olduğumuz. Biz yine böyle bir araya geliyoruz. Ve bir araya gelmek durumundayız. Kendi geleceğimiz için bir araya gelmek durumundayız. Kendi varlığımız için yine burada kendimizden başlıyor diyoruz ya her şey, evet. Bizden başlıyor her şey. Ve bütün farklarla, bütün renklerimizle, bütün değerlerimizle bir aradayız ve böyle mücadele olacak. Ve biz bu iklim, <laughs> burada biraz şey davranacağım. <laughs> Ama evet, bu gezegeni kadınlar ve çocuklar kurtaracak. Çünkü bu iklim krizinden en çok etkilenen kadınlar ve çocuklar. O yüzden de lütfen, lütfen, lütfen geleceğinize, gıdanıza, ikliminize ve kendinize sahip çıkın. Çünkü çıkmazsanız görüyoruz günün sonunda da ne olacağını. Ben buradan tekrardan mevsimlik işçilere, Hatay'a ve gezegeni kurtaracak bütün kadınlara, çocuklara selam ediyorum. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için, geldiğiniz için. Belki bir öneriyle ayrılabilirim buradan. Şimdi kıyafetimin ileri mi dönüşüyoruz, geri mi dönüşüyoruz başlığıydı. Bu annemin yazması, annemin eteği. Benden büyük ikisi de. <laughs> Gerçekten yani benim yaşımdan büyük. Ve şu anda ben bunları kullanabiliyorum. Bizim Devir Daim Enstitüsü diye bir oluşumumuz var. Döngüsel ekonomiyle ilgili çalışmalar yürütüyoruz. Yel Değirmeni'nde, Kadıköy'de bir gün yolunuz düşerse gelin lütfen. Ve orada diyoruz ki her şey tasarımdan başlar.
Lütfen giyindiğiniz, yediğiniz, içtiğiniz her şeye dikkat edin ve kendinize sahip çıkın. Bu kitap İyi Tasarım Döngüsü. Bunun PDF'ini de bulabilirsiniz. Sahaflarda var şu anda. Belki oradan da bakabilirsiniz. Bu kitabı tasarımla ilgilenenler varsa mutlaka okusun. Bir el rehberi gibi bir şey. O yüzden de bunu da önerip iniyorum. Çok teşekkürler.